Küçük olsun sıkılmayın.
Öyle değil.
Gel bizim balon date'ler. Bu ne lan? Oha! Oğlum böyle tarzı ilk defa gördüm.
Çok iyi. Acayip iyi. Okul üniformasına benziyor.
Ve yurt dışında büyüyüp geldin. O belli zaten şeyinden, aksanından.
Aynen. Hı hı.
Ee, sakin lan. <laughs> Bir şey konuşuyoruz şurada. Nerede okudun? Nerede büyüdün?
New York'ta.
New York'ta. Bak,
Oo!
Oo.
New York değil
Aa! Lan hocam New York'ta şey olmuş. Balon patlatılır mı? Ay, vay enayi.
beyler. Ne?
New York.
New York. Aynen. New York'ta okumuş. Daha sonrasında Türkiye'ye geldin.
Aynen öyle, evet.
Ee, kaç yaşındasın şu anda?
Şu an yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki yaşındasın.
Abi Türkiye'ye geldim.
Kaç yılında gittiğini bir sorabilir miyiz?
Akrep burcuyum. Kasım'da yirmi üç olacağım.
Akrep burcusun. Süper. Neden New York'tan Türkiye'ye geldin?
Ya ailem istedi. Ben de orada kalamayacağım için peşlerinde geldim.
Hı hı. Kaç yaşında geldin peki?
Yok kanka bu bayağı orada yaşamış, aksanından belli.
on bir.
Dur bakayım.
Balonlarımızı patlatan arkadaşlarımız
on bir bak diyor, on bir yıl orada yaşamış.
var.
Çoğu patlatmış.
Çoğu patlatmış aynen. İlk kim patlattı balonunu? Sen mi? Şimdi gidelim arkadaşlar bir konuşalım.
<laughs> Gidelim. Aynen.
Hadi bakalım. Bize bir kendinden bahset bakalım kardeşim.
İsmim Hamit, on sekiz yaşındayım.
Tatlı bir kız ya.
Tamam.
Ee, mezunum, yazılımla uğraşıyorum.
Hı hı. Evet.
Hani benim tarzım değildi arkadaş. Öyle çok ekstrem bir durum yok.
Anladın yani bir şeyine takılmadın. Sadece senin tarzın değil. Ona dolayı patlattın.
Aynen.
Hamit'cim bilekliklerin çok
Tamam, anlaş, anlayış gösterilebilir.
Aynen.
güzelmiş.
Kesinlikle öyle.
Sıkıntı yok.
Gel bakalım kardeşim. Sen bize bir kendinden bahseder misin?
İsmim Cengiz.
Hı hı.
yirmi yaşındayım. Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyorum.
Süper.
Yaşı benden büyük olduğu için...
Aa.
Hı hı. Sen yirmi iki yaşındaydın.
<laughs> İki. Hı hı.
Sen yirmi yaşındasın.
Evet.
Bu
Senin için
Oğlum erkekleri saat sevenler birliğinden falan mı topladılar?
abi nasıl yirmi yaşında lan?
Hepsinin kolunda bir saat var la.
<laughs> Hepsi de aynı tutuyor kolunu.
Bak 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 soldakinde var. Bak bak soldakinde var. Ha, şey Burak abinin solundakine bak.
Bak bak şurada. Ve hepsi de kolunu aynı şekilde tutuyor ya, ona gümledim.
<laughs>
problem bu.
Tabii.
Tamam, sen kendinden büyük birisiyle olmazsın.
Evet.
Sen kendinden küçük birisiyle olur musun peki?
Olurum, evet. Hı hı.
Olursun, problem yok. Tamam, okey. O bu da anlayış. Tamam, güzel, buna da anlayış gösterdik. Bize bir kendinden bahseder misin?
İsmim Ramazan, yirmi bir yaşındayım.
Bak bunda da Apple Watch var.
Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde Dış Ticaret bölümü okuyorum.
Oo Ramazan çağ atlamış.
Boş zamanlarımda genelde boş takılıyorum ben.
<laughs> Tamam.
Free takılıyorum ben.
Balonu neden patlattın peki?
Yaşça benden büyük olduğu için. Yoksa tarzını falan beğendim.
Bir yaş. Ha.
Oğlum bunlar kaç yaşında ya?
Anladım. Bir problem yoktu.
Teşekkür ederim.
Süper, harika. Geriye doğru gidiyoruz.
Abi çekeriz lan.
Abi çocuk nasıl yirmi ama bildiğin harbiden yirmi yedi falan.
İsmin neydi bu arada?
Sena.
Sena. Tamam, ben unuturum bunu, düzenli sorarım. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Eren Coşansu, yirmi iki yaşındayım ben de. İç mimarlık okuyorum. Aynı zamanda çalışıyorum.
Hı hı.
Arkadaşın hem tarzı çok benim şeyim değil.
Hı
Hem de konuşması biraz. Yani aksan, aynen.
Şey o yabancı aksanından dolayı.
Aynen. Yurdum kızı olsun daha iyi benim için.
Yurdum kızı zaten. Memleket neresi?
Yurdum kızı zaten.
Kastamonu oğlum. Daha ne kadar yurdum kızı olacak?
Oğlum direkt Kastamonu'dan dolayı gitti.
Evet, Kastamonu'yu duyunca patlayanlar oldu.
Kas- Kastamonu'yu çok severiz ya.
Tamam, okey. Geldik buraya. Merhaba kardeşim.
Ayısı meşhurdur.
İsmim Egemen, yirmi yaşındayım.
Ayısı meşhurdur.
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okuyorum.
Hı hı.
Yani hem yaş hem de yani enerji pek alamadım yani.
Öyle mi?
Aynen.
Sen sana uygun o enerjiyi alamadın diyorsun.
Yok, bir de o aksandan beni bayağı bir şey
Ha? Allah Allah, bana da tam tersi böyle o aksanlar her
Ama yani çocuk, kız ne yapsın ya? Kız yabancı ülkede yaşamış etmiş, on bir yıl kalmış ya ne yapacak?
zaman daha böyle bir tatlı gelir.
Ama o Türk diliyim New York.
Valla Türkçe bilmesi de okey benim için ya. Ben onun için öğrenirim baktığında.
Yani New, New York o. New York o olur.
Yani New York'ta yaşıyorsa falan bir insan.
Evet, bir adım daha geldik. Kardeşim merhabalar.
Merhaba.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
İsmim
Bir şey diyeceğim. Bu abinin kızarıklık Ali Koç kızarıklığı gibi ya.
O bir iki bir şey vurmuş, iki kadeh vurmuş gelmiş abi.
İki, iki.
yirmi üç yaşındayım.
Vurmuş.
Can kurtaranlık yapıyorum.
Aa.
Sahilinde.
Nerede?
Belli abi kızarıklıktan.
Büyükçekmece
Hiçbirini kurtardın mı?
Yanmış.
Aa ondandır.
O kişi sana sonra hayatı boyunca borçlu oldu mu?
Adamın işi.
Borçlu olmadı. <laughs> Yok, bir daha da görmedim.
Gerçekten mi? Hani boğulmaktan kurtardın değil mi?
Evet. Aynen, boğulmaktan da kurtardım.
Ciddi anlamda. Bilmiyorum. Geldik buraya. Evet.
Oğlum hepsini patlatmış.
Adım Kerem, on dokuz yaşındayım.
He.
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okuyorum. Ben mimiklerini izledim ve ben sanırım birazcık daha böyle cadaloz kızlardan hoşlanıyor olabilirim. Çok tatlısın.
Ha.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı olduğun için patlattım.
Anladım. Tamam. Yaş problem değildi ama.
Yok, benim için problem değil. Ben zaten yaşlı patlatmam.
Değil mi?
Ya da diyor ki benim ağzıma sıçsın diyor.
Soldaki adam Semih Cenk'in-
Olgun bir şeyi de var. on dokuz yaşında, sen yirmi iki. Gayet olabilirdi bence.
Semih Cenk.
Bak, e, solundaki adam Semih Cenk'in on yaş genç hali falan.
Aa evet. Şeye de benziyor.
Ergenliği falan.
Şeyin biraz daha zayıf hali asansörde var ya, geri dönemedim. Onu, ona söyleyen abiye de benziyor.
Harbi ona da benziyor.
Teşekkür ederim. Bir adım daha geldik.
Onun biraz
Merhaba.
Merhaba, ben Berat.
zayıf hali.
Evet.
yirmi iki yaşındayım.
Hı hı.
Yani benim patlatma tek sebebim Kastamonu.
Süslü benziyor.
Ben direkt... yani, Yani şöyle, ben sanayide çalışıyorum.
Senin neyin var Kastamonu'nun? Senin anın var.
Benim ustam da Kastamonlu.
Hı hı.
Hı hı.
Ha,
Yani ben
Yeter.
Oradan başı yanmış.
Yeter kanka, tamam. Kim var mı? Balonumuz kalmadı mı? Aa, bir tane var. Birisi patlattı orada sanki. Sen mi patlattın? Geldik buraya Senacığım. Evet, merhaba.
Merhaba.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
İsmim Eren, yirmi yaşındayım. Üsküdar Üniversitesi'nde okuyorum.
Hı hı.
Radyoloji teknisyenliği.
Süper.
Ee, arkadaş sanki çay toplamaya gelmiş gibi bir giyiniş var ya, biraz
Bu hem böyle tarz bağlanıyor.
Kız hayvan herif ya.
Ayıp.
Çay toplamaya gelmiş gibi ne demek ya?
Çay toplamayla alakası falan yok bu kıyafetin bu arada.
Evet abi. Kadın e, başörtü şey yapıyor.
Gayet güzel.
Kendince stil yapmış.
Aynen öyle.
Hayvan herif ya.
Sadece dışındaki bir
Şaşırdım tarzı.
Öyle mi?
Evet.
mavi kıyafet okul
Bence tatlı ya tarzı.
Tatlı da sanki bilmiyorum.
üniforması gibi.
Senin hoşuna gitti.
Evet.
Saygı gösteriyoruz.
Öyle.
Wow! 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 Bilmiyorum, ısındım burada, yemin ediyorum arada kaldım.
Dilim tutuldu.
Enerjiyi
Konuşamadım.
Evet, sen hissettin onu değil mi sen de?
Evet, ben de hissettim.
Evet.
Tamam siz ikiniz alın.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Kıyamam lan sana.
Şey ben de vize verdim bu arada Belçika'ya.
Kız New York'tan gelmiş, bu da çay topluyor diyor.
Ee, Almanya biraz vardı değil mi?
Lavuk amına koyayım.
Sen de az okudun.
Almanca.
Almanca. E, ben bu arada sorularım olacaktı.
Hı hı.
İstanbul'da yaşıyorsun, ben Eskişehir'deyim. Bu sıkıntı olur mu senin için?
Yani git gel yapabiliriz herhalde.
Yap, sen yapabilir misin peki git gel?
Evet.
Niye İstanbul Eskişehir'ine ki şuradan bir buçuk saat mi?
O zaman tamamdır. Yani Eskişehir'e gelebiliyorsun, sıkıntı yok.
Yani.
Ortada bir yerde de buluşabiliriz.
Sürekli yo ben İstanbul'a geliyorum arada zaten ama
Ortada bir yer nere?
Ha.
sen,
Şey mi? Sakarya mı abla?
sen de mesela gelebiliyor musun?
Süper. Gelirim gelirim.
Tamam.
Tamam o zaman.
Tamam o zaman
Ben
<laughs>
süper.
balonumu şöyle uzatabilirim.
Süper, harika. O zaman ben sizden bir iğne rica edeyim arkadaşlar şu
İyi tatlı oldular lan.
Oğlum çok yakıştılar lan, manyak mısın?
anda. Tamam. Sena bu iğneyi sana verdim ben. Tamam mı? Üçten geriye doğru sayıyorum.
Sena abla patlatmaz bu arada.
Eğer
Sena abla o kadar tatlı ki patlatmaz.
Patlatırsa, patlatırsa ağlarım ya.
ki Yusuf'la devam etmek istiyorsan balonunu patlatmıyorsun.
Hı hı.
Eğer ki istemiyorsan, bir şans vermek istiyorsan ve eşleşmek istiyorsanız balonunu patlatıyorsun. <laughs> Sayıyorum. Ben bakamayacağım.
Tam tersi olması lazım değil mi lan?
Üç, iki, bir. Bravo!
Ha, eşleştiler.
Bravo. Helal olsun. Vallahi yakıştılar.
Aa abla benim var ya göt etseydin ağlardım ya.
İnanamıyorum. Evet, sizi uğurluyoruz. Bir alkış daha. Bravo. Kadar iyi geçici. Gördün mü?
Diş hekim
Kadar iyi geçeceği daha ilk etaptan belli oldu.
Dur.
O yüzden ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tamız devam ediyoruz. Haydi bakalım. O zaman hazırsak ikinci yarışmacımız gelsin bakalım. Buyurun. Gel.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldin. Şöyle yanımda duruyorsun. Bravo. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Özge Uluslar ben, yirmi yaşındayım.
Hı hı.
Diş hekim asistanlığı yapıyorum. Patlatmayın.
<laughs> Bir şey konuşuyor şurada.
O kadar.
Yaştan dolayı
Patlatmayın.
Tamam. Diş hekimi asistanlığı yapıyorsun.
ablacığım.
Evet.
Abla biraz yüzüne biraz fazla mı şey yapmış?
Tamam. Memleket nere?
Biraz yüzü evet. Yüz tonuyla yüz
Söylersen patlatacağım.
Ölü gibi ya.
tonuna
Ölü tonun, ölü yüzünü bilir misiniz?
Hımm.
Beyaz.
salak öyle değil hayvan herif ya.
Hayır oğlum manyak mısın?
Sami.
Kötü bir şey söylemiyorum. Ölen insan yüzünü bilir misin? Kolpaçino'daki Ekrem abi mesela. Yüzü ona benzemiyor mu? Manyak mısınız? Bir şey demedim. Fazla beyaz atmış yani. Kolpaçino Ekrem abi yazsana oraya.
Biliyorum arabadaki şey değil mi?
Evet, ölü yaz oraya. Lan ölü yazma direkt. Ölüyle aratma hiçbir şey de.
Hı.
Allah rahmet eylesin bu arada vefat etti.
Ha, gerçekten Allah rahmet eylesin.
Adamın adını unuttum ya. Heh, bak.
Ha bu. Allah rahmet eylesin.
A aynısı.
Mekan cennet olsun bak. Şu, şu da benziyor beyaz bıyıklı adam. Yani ten sağ alttaki. Bir şey demedim ya, kötü bir şey yok ki.
Mal amına koyayım.
Renk benzetmesi yüzde.
Sıcaklar da Kars.
Kars.
Şaşırdım.
Gördün mü onu? <laughs> Yaptığı hareketi. <laughs> Diş hekim asistanlığı yapıyorsun.
Hı hı.
Değil mi? Ben bir dişlerimi Hollywood Smile yaptırayım diyorum. Ne diyorsun?
O kadar usta değilim.
Hadi.
Yardımcıyım sadece.
Tam biliyorsundur ama az buçuk. Ne
Bize
Abi bu
zamandır yardımcısın?
gelebilirsiniz.
yardımcılar yok mu?
Ne zamandır yardımcısın?
Beş ay.
Beş ay.
Diş etini kesip atıyorlar ya.
Yok. <laughs> Nerede oturuyorsun?
Beylikdüzü.
Gel hadi bakalım, geldik şöyle.
Beylikdüzü pahalı bir şehir mi Begüm?
Evet.
Evet.
Aynı zamanda çalışıyorum.
Tamam.
Aha, balonları
Ee, İstanbul'da oturuyorum.
Süper. Neden patlattık balonumuzu?
patlatanlar.
Yani e, çok aman aman zengin bir yer değil ama zengin bir yer yani.
Öyle gelişi falan. Ondan sonra biraz, <laughs> Biraz egolu geldi aynı zamanda.
<laughs> Gelişi falan. Aha.
Konuşma stili de.
Bir de uzak.
Direkt yani hiç benlik değil maalesef.
Şöyle duruyorsun. Şöyle duruyorsun. Tamam, süper.
Evet.
Sen de benlik değilsin.
Öyle misin?
Çok teşekkür ederim.
Of.
İsmim Hamit.
Evet.
Ee, on sekiz yaşındayım. Mezunum.
Bak ben bir Burak abiye bir eleştiri yapmak istiyorum. Her defasında hepsini teker teker bence tanımayalım.
Hepsine uğruyor ya.
Yani hepsine uğruyor, hadi hepsine uğruyor okey ama hepsini ben bu çocuğun yirmi iki yaşında olduğunu tekrar tekrar duyuyorum.
Ha, doğru.
Direkt abi görüş yapıp geçelim yani.
Videoda görmeyelim.
Aynen mesela orada şey yaptıkları güzeldi diğer balon date'te. Ee, herkesin ilk başta yaşını başını yazıyor. Öyle devam ediyor. Anladın mı? Bence bunda da bu olmalı. Ben tekrar tekrar bu adamın yirmi iki yaşında olduğunu öğrenmeyeyim.
Kızla ta- Kızla tanışmak için söylüyorlar da koymasalar oluyor, daha iyi olur.
He zaten balonu patlatmış, patlamış yani.
Ee, aynı zamanda yazılımla uğraşıyorum.
Hı hı. Süper, harika.
Diyecek bir şeyim yok.
Neden patlattın balonunu?
Ya zaten gelişi falan çok böyle <laughs> gereksiz gelmişti bana. Bir de Kars'ı duyunca biraz gaza geldi.
Sen nerelisin?
Ben Rizeliyim.
Oo.
Vereyim mi balon?
Ben patlatıyorum.
Tamam.
Arkadaşın konuşma stilini ve Karslı olmasını pek beğenemedim. Pek benim tarzıma uygun değil.
Süper. Kaç senedir İstanbul'dasın?
Ben doğma büyüme buradayım, Evet.
Doğma büyüme. Ama Karslısın. Gidip geliyor musun çok Kars'a?
Hayır, hiç gitmedim.
Çok Karslı arkadaşım oldu.
O zaman Karslıyım demez.
Hepsi birbirinden yalancı.
Güzel kardeşim.
Çok sağ ol, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkürler, demektir.
Teşekkürler.
Evet. Geldik tamam, geri dördüncü patlatan arkadaşımıza doğru gidiyoruz.
Görüşürüz Samet Reis.
İsmim Efe, yirmi üç yaşındayım.
Hı hı.
Büyükçekmece'de oturuyorum.
Evet. Neden patlattın balonunu?
Konuşma tarzı pek benlik değil diye düşündüm.
Aa, herkes konuşmaya
Hı.
Evet.
takılmış.
O yüzden.
Abi takılabilir ya.
yirmi bir yaşındayım.
Daha demin kadının başörtüsüne şey diyorlar. Rize'de çay topluyor diyorlardı. Geçiyorum bu ablayı. Abi Messi mi Ronaldo mu sorusu geldi, bir dakika.
Devam. Evet, süper. Bir, ben bir anket yapmak istiyorum. Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Ronaldo mu Messi mi?
Messi abi.
Messi.
Hangi
Ronaldo üç bir. dört bir.
Abi.
beş bir.
Ronaldo diyen futboldan anlamıyordur Messi.
beş iki.
Hadi lan oradan.
Bu kadar Messi.
beş üç.
Hakka çok inanırım, o yüzden Ronaldo.
altı üç.
Bir şekilde Ronaldo diyorum.
yedi üç.
İşte reisler ya.
Evet arkadaşlar, Büyük final yedi üçte bitti burada.
Oğlum Ronaldo popülasyonunu yenemeyeceksiniz Messiciler.
Ama gitmeyeceksiniz, tamam mı burada?
Oğlum bizim kendi...
Ömür boyunca altımızda kalacaksınız.
ya Burak abi ya.
Ee, bunun her zaman da arkasında söylediğim tek bir şey var.
Evet, evet. Açabiliyorsan buradadır. Harikasın. Bizi bir kendinden bahseder misin?
İsmim Nehir, yirmi yaşındayım.
Hı hı.
Bilgi Üniversitesi'nde pazarlama
Hı hı.
Lan bu kız
okuyorum.
Tamam.
sizi tanıdık geldi.
Bu kadar.
Şebnem Ferah'a benziyor lan.
Hobilerin neler?
Hobilerim boş zamanlarımda gezmeyi severim.
Hı hı.
Gezmeyi, tozmayı.
Tarihi yerler mi yoksa daha böyle...
Tarihi, tarihi yerler olur, e, doğa olur.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Hoşlanırım yani.
Geceleri dışarı çıkmayı sever misin çok böyle? Partileme martileme.
Çok değil. Çok o toplarda yokum.
Anladım. Burcun ne?
Evet, güzel tatlı bir abla.
Yay.
Yay burcusun.
Hı hı.
Yükselenin ne?
Yükselenim oğlak olması lazım ama emin değilim.
Olması lazım, emin değilsin. Tamam, süper, harika.
Yükselenim şöyle programa gitsem bilmiyorum desem çok mu şey olur Begüm?
İnanamıyorum, balon patlamadı daha.
Yükseleni bilmemek senin için iyi bir şeydir.
Ben bilmiyorum.
Bilme abi. Bilmemek daha iyi.
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum abi.
Bil- bilirsen- Bilirsen Twitter'da gay damgasıyla devam edersin.
İnanmıyorum çünkü.
Nehir, e, Messi mi Ronaldo mu?
Hadi abla Ronaldo de.
Yani. <laughs> Ronaldo galiba.
Ronaldo mu? Tamam.
Hala patlamadı. Okay.
Puh lan sizin kalıbınıza.
Aa, Messi'ci abiler nerede?
Puh size.
İşte Messi'cilik bu kadar oğlum.
Kızı görünce hemen patlatmadınız değil mi?
Ronaldo diyen futboldan anlamıyordur Messi.
Sonuna kadar Messi.
İleride hedefin nedir? Neler yapmak istiyorsun?
Sonu geldi galiba abi.
Yani kendi markamı kurabilirim.
Hı hı.
Ee, Giyim üzerine düşünüyorum.
Ee, şey giyim. Hı hı.
Takı olabilir.
Hı hı.
Daha birinci sınıfım.
Daha, daha yeni.
Evet, daha yeni düşünüyorum.
Tamam, süper, harika. Bir model yüzü yok mu şeyde, Nehir'de değil mi? Böyle bir hani...
Bak bak Messi'ci abi.
<laughs> Ne? Muazzam. <laughs> Evet, bir o şey sağ tarafında sol tarafında herhalde eşit olunca model yüzü mü oluyordu?
Utandım.
Öyle, bir şey var oluyordu.
Öyle mi
Aynen. Düşünebilirsin. Eğer ki arkadaşlar buradan izleyen eminim ajans arkadaşlarımız vardır. Nehir'e ulaşabilirsiniz.
Çok tatlı bir abla.
Açıklama kısmındaki Instagram'lardan.
Nehir'in yüzü çok tanıdık geliyor ya.
Evet Nehir'cim, balonlar patlamadı.
Bir Instagram Reels'ta falan görmüş olabilirim.
İnanamıyorum. O yüzden seni şu anda bir tebrik ediyorum. Gel bakalım şöyle geldin yanıma. Evet.
Ben Berat, yirmi iki yaşındayım.
Hı hı.
Sanayide araç kaplama ustasıyım.
Daraldım hocam ya.
Video çok yavaş ilerliyor kanka.
Evet.
Akmıyor. Akmadı.
Çok yavaş gidiyor ya.
Oo. Abi çadırın balkon olayı.
Kolları niye